Evet, kısa bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Değerli izleyicilerimiz, şimdi de tekit konusunu işliyoruz. Kitap sayfası altı yüz on, altı yüz onuncu sayfa. Evet, e, dinleyicinin yanlış anlayabileceği sözleri yanlış anlamalara imkan vermeyecek şekilde pekiştiren söze tekit diyoruz. Tekit ikiye ayrılıyor. Lafzi tekit, manevi tekit. Lafzi tekit, ismin, fiilin, harfin, zamirin ya da cümlenin tekrarıyla yapılan tekit. Örneğin, raytü timsaha timsaha. Yani karşı taraf e, inanamaz mesela, timsah mı gördüm? Raytü timsaha timsaha. Yani timsah, timsah gördüm. Veyahut fiilin tekrarıyla. Hadara, hadara Halid. Ha, Halit geldi manasında. Geldi, geldi, Halit geldi falan. Hel hadarti, geldin mi? Naam, naam. Hadartü. Evet, evet, geldim. Aynı şeyi biz de Türkçe'de yapıyoruz. Bir sonraki ekranımızı alalım. İzheb, izheb ilel beyt. Git, git, eve git. Huve sadiku, huve sadiku. Bu da cümlenin tek- tekrarı. O sadıktır, o sadıktır. Kumtü ene. Ben kalktım, ben. Yani aslında ene kumtü normal bir cümle. Ama kumtüden sonra enenin gelmesi, evet, yani ben kalktım, ben. Bir e, birleşik zamir, muttasıl zamir, bir de munfasıl yani ayrı zamirle aynı manaya gelecek tekit ediliyor. Ra'aytüke ente, seni gördüm, seni. Demek ki birisi fiile birleşik, öbürü ayrı zamirle tekit yapılmış oluyor. Nebe suresi dört ila beşinci ayetler. Ke, Bismillahirrahmanirrahim. Kella seya'lemun. Sümme kella seya'lemun. Burada vurgu vermek için hayır bilecekler. Ha, okuyup geçeriz falan belki diye tekrar aynı şeyi söylüyor. Sümme kella seya'lemun. Sonra bilecekler, anlayacaklar durumunda oldu ama artık anlama geç kalmış olacak. Ona dikkat çekiyor. Bir sonraki örnek e, ekranımız. Evet, şimdi manevi tekit. Manevi tekit e, bir takım kelimelerle yapılan tekit. Yani fiilin tekrarı, cümlenin tekrarı tarzında değil de. E, evet, mesela ammetün, külle, cemi'u, kilta, kila, aynün, nefsün. Evet, e, bu tekitlerde tekit ettiği kelimenin harekesini alacak e, bu kelimelerin sonu. Manevi tekitle marife tekit edilir. Nekre tekit edilmez. Örneklerine bakalım.
Bakın aynün, nefsün ikisi de aynı manada. Kendisi aynısı manasında. Zaranil veziru nefsuhu. Zaranil veziru bakan. Bizzat kendisi beni ziyaret etti. Hani karşı taraf inanmaz falan tekit yapıyor. Bakan kendisi beni ziyaret etti. El veziru nefsuhu. Hareke aynı. Nefsu tekit, faili tekit ediyor. Kabeltül vezira nefsehu. Yani bakanın kendisiyle kendisiyle karşılaştım. Ketebtü ilel veziri nefsihi. Bakanın kendisine yazdım bizzat. Bizzat kendisine yazdım. Hadarat Fatımetu aynuha. Ha, Fatıma'nın bizzat kendisi geldi. Yani nefsuha da olur, aynuha da olur. Kara'tül kıssate ayneha. Hikayenin kendisini okudum. Bizdeki kendi kendisi manasında. Evet, bir sonraki ekranımız. Ee, nefsün, aynün kelimeleri gördüğümüz gibi müfret kelimeyi tekit ediyorlar. Tesniye ve cemi bir kelimeyi tekit edileceği zaman o zaman da aynünün çoğulu agyun, nefsün çoğulu enfüs şeklinde cemi sigalar kullanılıyor.
Enfüs.
Zehebel muallimani enfüsühüma ile suki. Yani iki öğretmenin bizzat kendileri çarşıya gitti.
Çarşıya gitti.
Zehebel muallimani a'yunuhuma ile suki. Böyle de olur aynı manada. Yani enfüsuhuma da kullanılır, ayunuhuma da kullanılır. Aynı manada iki öğretmenin kendileri gitti. Cemisi zehebel muallimune enfusuhum ile suki. Öğretmenlerin bizzat kendileri çarşıya gitti. Zehebel muallimune a'yunuhum ile suki. Yani öğretmenlerin gene aynısı enfüsuhum ya da a'yunuhum. Evet, bazen nefsün, aynun kelimelerine bitişik e, zait bir bi harfi cerde gelebilir. O zaman gene aynı mana ifade eder. Yani zait pekiştirmedir o da. Zehebel muallimu bi nefsihi. Öğretmenin bizzat kendisi gitti. Zehebel muallimu bi aynihi. Yani bi nefsi de diyebiliriz, bi aynihi de diyebiliriz. Evet, e, böylece arkadaşlar bir de kila ve kilta e, geliyor. Kila, kilta ikisi de demek. Bir ön, e, sonraki ekranımıza alıyoruz. Evet, e, kila, kilta iki kişi için özellikle her ikisi de manasına geliyor. Sonlarında tesniye zamiri bulunuyor ve tesniyeyi sadece ikiyi te, e, tekit ediyorlar. Malum kila müzekker, kilta da müennes için kullanılıyor. Bakalım örneklerimize. Necehal ehavani kilahuma. Yani iki kardeşin ikisi de başardı. Hani iki kardeş başardı demiyor. İkisi de başardı. Demek ki tesniyeyi tekit için kila.
Kila.
E, Kara'nel kitabeyni kileyhima. Dikkat, hareke hani öbürüne tabi olacaktı. İki kitabın ikisini de kila ötre hali, kiley ve yanındaki birleşik zamir üstün ve de esre hali.
Esre hali.
Ketebtü bi kalemeyni kileyhima. Yani her iki kalemle de yazdım. Caetil mer'etani. Bak burada fail şimdi. İki kadın geldi. Caetil mer'etani kiltahuma. Her iki kadın da geldi. Bir sonraki ekranımız. Evet. E, kila, kilta zamirle değil de isimle birleştiği takdirde o zaman tekit olmaz. E, cümlenin unsuru olur. Ne zaman? İsimle birleşirse. Yani cae kilel muallimine. Yani e, ö, ik, cae kilel muallimeyni. İki öğretmenin ikisi de efendim geldi.
Gel.
Yani kim geldi? İki öğretmenin ikisi. Böylece ne oluyor? Kim sorusunun cevabı kila, görüyorsunuz cümlenin unsuru yani fail olmuş oldu. Evet. E, müennes için caet kiltel e, kiltel muallimeteyni. İki bayan öğretmenin ikisi de geldi. Evet, küllü var gene tekit lafızlarından. Cemiun var. Hepsi tümü manasında. Hadareti tilmizatu, kız öğrenciler geldi. Küllühünne. Hepsi geldi.
Hepsi.
Kara'tül kitabe küllehu. Kitabın hepsini okudum. İşteraytu minel fevakihi. Evet.
Meyvelerin hepsinde.
Ha, e, meyvelerin hepsini külliha, bakın ha da meyvelere gidiyor. İşteraytu minel fevakihi külliha. Meyvelerin hepsini satın aldım. Necahat tullabu cemiuhum. Öğrencilerin hepsi başardı. Bütün öğrenciler başardı. El müslimune cemiuhum kalbun vahidun. Bütün Müslümanlar tek bir kalptir.
Kalptir.
Bir sonraki ekranımız. Evet. Ee, Cuma'u ve ecma'u. Yani ecma'u müzekker, cuma'u müennes. Bunlar da müfret ve cemileri tekit ederler. Caetil ceyşu e, ecma'u. Yani ordunun hepsi geldi. Caetin nisa'u cuma'u. Onun müennesi. Kadınların hepsi geldi. Kâfetün, âmmetün, bu da aynı zamanda tekit e, lafzıdır. Tamamı, geneli, âmmetün yani hepsi var. Kendilerine uygun zamir alarak tekit olabilirler. Câen nâsu kâffetuhum. Yani insanlar geldi. Hepsi, tamamı geldi. Hadarat tullabu âmmetuhum. Öğrencilerin geneli geldi. Görüyoruz ki hareke bir önceki kelimeye tabi. Bir sonraki ekran.
Ee, evet. Buradan bir iki ayet verelim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kulna ya Ademüskün ente ve zevcukel cennete. Kulna, kale dedik.
Dedik.
Kulna ya Adem, ey Adem.
Ey Adem.
Sekene yeskünü emir nasıl gelir? Üskün. Ya Adem uskün ente ve zevcuke.
İskan.
Ey Adem sen ve eşin yerleş. El cennete, cennete yerleş.
Cennet.
Ve küla, ekele ye ekülü emir kül diye gelir. Küla ikiniz yiyin.
İki kişi.
Minha ondan evet.
Oradan, ondan
Ragaden bol bol e, haysu şi'tuma dilediğiniz yerden bol bol yiyin. Yiyin. Ve la takraba.
yaklaşmayın.
Yaklaşmayın. Hazihi şecerete.
Bu ağaca
Bu ağaca yaklaşmayın. Fe akabinde tekuna olursunuz.
olursunuz.
Tekuna ne diyecekti? Emrin cevabı, burada da olumsuz emir. Emrin cevabı da cezim olur. Cezim olur, cezimli olur. Fetekuna ikiniz olursunuz. Nunun düşmesinden anlıyoruz cezim olduğunu. Fetekuna olursunuz minez zalimin. Zalimlerden olursunuz.
Zalimlerden olursunuz.
Burada ne var? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kalu ya Musa. Ey Musa dediler. İnna len nedhulaha. Asla ona ne yapmayacağız? Girmeyeceğiz.
Girmeyecek.
Ebeden, ebeden asla. Madamu müddetçe demek. Madamu fiha. Onlar yani orada olduğu müddetçe e, asla oraya girmeyeceğiz. Fezheb ente ve rabbüke. Bakın fezheb aslında sen git demek.
Sen ve Rabbin git diyor.
Bir daha ente gelmesi tekit oluyor.
Fazladan tekit.
Tekit oluyor. Sen e, ente ve rabbuke, sen ve Rabbin gidin.
Ve Rabbim.
Fekatila ve savaşın diyor. Bakın <laughs> ne kadar e, enteresan. Fekatila. Gidin ikiniz savaşın. Katil, katila, katilu. Katile yukatilün emir hali. İnna hahuna kaidun.
Biz burada kalacağız diyor.
Evet. İnna gerçekten biz hahuna işte burada kaidun. Oturuyoruz diyor. İşte burada kalıyoruz diyor. Bir sonraki ekranımızı alıyoruz. Temyiz şimdi. Sırada temyiz konumuz var. Temyiz çeşitli manalar e, kastedilmeye elverişli. Önceki isimden asıl maksadın ne olduğunu açıklamak üzere zikredilen mansup ve nekra isim arkadaşlar. Temyizin açıkladığı bir önceki isme de mümeyyez adı veriliyor. İşteraytü ukkate ineben. Yani uk, okka hani bize de okka falan gibi. Ee, bir okka yani bir kilo. Bir kilo e, üzüm satın aldım.
Satın aldım.
Şimdi bu cümlede ukkaten dediğin zaman okka ne? Ne diye aklımıza gelir. Neyi kastettiğimizi, yani bu okka şeker mi, yağ mı, üzüm mü anlayamaz. E, dolayısıyla biz burada ineben kelimesini ekliyoruz. Yani bir kilo üzüm satın aldım e, Üzümü satına yani ilave ettiğimiz zaman cümleden herhangi bir müphemlik kalkar. Ne kastettiğim, kastettiğimiz anlaşılır. Dolayısıyla bu ineben lafzı nedir? Temyizdir. Evet, e, mümeyyezlerde melfuz ve melhuz olmak üzere ikiye ayrılır. Bir sonraki ekran. Evet, melfuz mümeyyez e, nedir? Ağırlık, hacim, alan ve sayıya delalet eden isimler varsa ona melfuz mümeyyez demişler. İşte şeribel veledü küben lebenen. E, çocuk bir bardak, yani bardaktan kasıt nedir? Lebenen. Bu lebenen kısmı ne oluyor?
Temiz.
Kübenden ne kastediğini açıklıyor ve temiz. E, çocuk bir bardak süt içti. E, ba'a sattı. Ba'ani taciru. Tacir sattı. Mitran hariran. Bir metre ipek sattı.
İpek.
Evet. Fiş şehri e, ayda vardır. Selasune yevmen otuz gün vardır.
otuz gün.
Li benim var. Hani başlangıçta var olunca değil mi? E, şibrün ardan. Bir karış yerim var. Evet. Temyizler e, üç şekilde hareketlenebilir. Ağırlık, hacim, alana delalet eden mümeyyezlerin temyizlerini nasb etmek, izafet yani isim tamlaması veya min harfi ceriyle cer etmek mümkün. Bir sonraki ekranımızda bunun örneklerini göreceğiz. Bakın temyizler ne şekilde hareket alırlar denilirse bu üçü de mümkün. Şeriptü ukkate lebenen, yani bir e, kilo süt e, içtim. Şeriptü ukkate lebenin, yani şu lebenin kısımları nedir? E, temyiz böyle muzafın leh durumunda gelebiliyor. Şeriptü ukkate min lebenin böyle de olabiliyor. Yani sütten bir kilo içtim. Veya bi'tü kıntaran hataben, yani bir kantar odun sattım. Veya bi'tü kıntara hatebin, e, bir kantar odun sattım. Böyle bu tarzda e, muzaf muzafın leh de olabiliyor. Bi'tü kıntaran min hatabin, e, yani odundan bir kantar sattım.
Odundan bir kilo.
Bir sonraki ekranımızı alalım. Evet, sayıların temyizini daha önce e, görmüştük arkadaşlar. E, kendi arasında kurallara tabiydi. E, hatırlarsak hani üç ile on arasındaki sayılan şeye, hani onun temyizi, sayılan şeyi nasıldı? Cemi ve esre tenvinliydi.
Cemi ve esreten.
Evet. İşteraytu hamsete aklamin, yani beş kalem satın aldım.
Aklam. Beş kalem satın aldım.
Fil usbu'i haftada vardır.
Haftada
E, efendim.
sebatü eyyam.
Seb'atu eyyamin, yedi gün vardır. Ale şecereti, ağacın üzerinde vardır. Aşretu gırbanin, yani on karga vardır.
On tane.
Hatırlarsak on bir doksan dokuz arasında sayılan şeyin temyizi Müfret e, ve mansuptu hatırlarsak.
Ve mansup.
Raytu ehade aşara kevkeben, on bir yıldız gördüm. Hatta hatırlarsak on bir on dokuz arası fetha üzere mebniydi.
Kur'an-ı Kerim'de.
yirmiden sonra değildi. Fişşehri selasune yevmen, ayda otuz gün vardır.
otuz gün vardır.
Fişşecereti, ağaçta ihda ve hamsune rummaneten, yani elli bir nar vardır.
elli bir.
Hepsi de tekil ve üstün tenvinli. Bir sonraki ekran. Evet, yüz ve bin sayıları da e, yani yüzden sonrası muzafın leh gibi müfret olarak mecrur geliyordu sayılan şey. Bakalım yüz sayısının temyizi mesela fil kaati, salonda vardır. Miyetu raculin, yüz adam vardır.
yüz adam vardır.
Rakibel kıtara, trene bindi. Miyeta misafirin, e, iki yüz yolcu bindi.
iki yüz yolcu.
Kataati seyyaratü, kata kat etti.
Araba
Araba. E, hamse miyeti milin, beş yüz mil kat etti.
kat etti.
Bin sayısından örnekler. Fil hadikati elfu şeceretin, ağaçta e, bin, bah, bahçede bin ağaç var.
Bahçede
Görüyorsunuz e, yüzden sonrası sanki muzafın leh gibi ama tenvinli muzafın leh yani. Bakın fil hadikati elfu şeceretin. Mesela er'a elfe şatin, bin koyun gidiyorum. Er'a elfe şatin, iki bin koyun gidiyorum. Fi sahatil el'abi, oyun sahasında var. Selasetu alafi şabin.
üç bin genç.
Yani oyun sahasında üç bin genç var. Bir sonraki ekranımız. Evet, e, melhuz mümeyyez bölümündeyiz. E, ikinci çeşit e, temyizin. Bu da e, zikredilmeksizin gelişinden anlaşılan mümeyyeze melhuz mümeyyez deniliyor. Yani temyizi Türkçe'ye nasıl çevrilir? Te, tercüme bakımından işte bakımından, yönünden şeklinde tercüme edilir. Bakalım tabel mekanu hevaen. Şimdi tabe iyi oldu demek. El mekanu mekan ne bakımından?
Hava bakımı.
Hevaen, hava bakımından. Ne bakımından olduğunu söylüyor. Yani mekanın bir güzelliği olduğunu anlıyor. Evet, mekan iyi oldu ama ne bakımından? Su mu, hava mı, toprak mı? Onu kestiremiyor. Hevaen kelimesini zikredince maksat anlaşılmış oluyor ve bu da görüyorsunuz daima mansup oluyor. Daima mansup, üstün tenvinli. Bir diğer e, örnekler. Ekran. Evet, bakalım. Hasünel veledü kelamen. Yani hasünel veledü çocuk e, güzel oldu.
İyi, iyi oldu.
Ne bakımından?
Kelam.
Kelamen. Yani konuşma bakımından.
Konuşma bak.
İşte tekaddemet talibu ilmen. Öğrenci ilerledi. İlmen. İlim bakımından ilerledi. İrtedeler raculu kâmeten. Adam orta oldu. E, ne bakımından? Kâmeten, boy bakımından. Fadal kalbu, e, kalp taştı. Sururan, sevinç bakımından. İşte el filu ekberu minel cemeli. Fil E, deveden daha büyüktür. Cismen, cisim bakımından.
Büyük.
E, evet. Buradan e, son cümleyi yaparım mesela. El Kahire ekseru minel İskenderiyeti sükkânen. Yani Kahire İskenderiye'den nüfus bakımından, nüfus yönünden daha çoktur. Bir dahaki dersimizde.